Üç numaralı masamızdaki misafirimiz.
Hoş buldum. Ee, ismim Fikret Irmak. Yarışmaya İzmir Tire'den katılıyorum. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Ailece izlediğimiz tek program Ben Bilirim yarışması.
Çok teşekkür ederim.
Bütün arkadaşlara başarılar dilerim.
Ben de size başarılar dilerim.
Teşekkür.
Başkasına aktarılmak üzere doku veya organ bağışlayan kimsedir. Süremiz başladı.
Donör.
Donör. Bu cevapla İzmir'den misafirimiz Fikret Bey de hoş geldin puanını kazanır mı? Kutlarız. Ve harflerimiz bu kez de Fikret Bey için ekranımıza geliyor.
Tire'mizin T'si.
Tire'nin T'si yüz yirmi puan değerinde deyimlerden gelecek Fikret Bey'e. Uygulanır hale getirmek veya gerçekleştirmektir. Süremiz başladı.
Hayata geçirmek.
Hayata geçirmek. İzmir Tire'den misafirimiz Fikret Bey, Tire'nin T'siyle yüz yirmi puan daha alır mı? Kutlarız. Ve efendim dört değerli misafirimizle iki turumuzu geride bıraktık. Finalistlerimiz bin doksanla Fikret Bey, İzmir'den misafirimiz ve bin puanla Didem Hanım, İstanbul'dan misafirimiz, kutlarız. Ve efendim böylece nihai tablomuz ortaya çıktı. Ben Bilirim de bu akşamın birincisi bin sekiz yüz doksanla İzmir'den misafirimiz Fikret Bey. Çok yakın yarıştılar, çok güzel yarıştılar. Didem Hanım da bin altı yüz puanla ikincimiz, kutlarız. Fikret Bey, ne dersiniz bu akşama dair?
Eh, öncelikle e, bu programı katılmama sağlayan oğlum Egemen ve kızım Berra'ya çok teşekkür ediyorum. Ya Ben Bilirim yarışması evde izlenen tek televizyon programı. Sizleri tanıdım, ekibinizi tanıdık. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Önemli olan yarışmaktı. Lider olmak da ayrı bir duygu. Herkese teşekkür ederim.
Evet, çok istikrarlı geldiniz. Yani açılışı geç yaptık ama devamında hep yükselen bir grafik vardı.
Evet. Baştan koptum sandım ilk başta. Sonra birkaç şey butona alışamadım. Ama yine de şükür.
Bir ara gördüm butonla kavga ediyordunuz bir ara. Ama sonra o ilişki düzeldi galiba.
Evet. Evet, evet.
Devamı güzel geldi. Fikret Bey de bu akşam hep eşi motive etti aralarda.
Evet.
Tekrar teşekkür ederiz efendim size de. O zaman Fikret Bey'in ödülünü takdim edelim.
Teşekkürler.
Rica ederim. Sevgili seyirciler, Ben Bilirim de bu akşam da yine değerli misafirlerimizle çıktığımız yolculuğumuzda final turumuzun ardından bin sekiz yüz doksanla Fikret Bey günün birincisi ve ödülün sahibi oldu. Güzel günlerde harcamanız dileğiyle. Tebrikler tekrar.